17. gün Karanlıktan çıkıp ışığa gelin. Bir zamanlar karanlıktınız. Ama şimdi Rab'de ışıksınız. Işık çocukları olarak yaşayın. Çünkü ışığın meyvesi her iyilikte, doğrulukta ve gerçekte görülür. Karanlığın meyvesiz işlerine katılmayın. Tersine onları açığa çıkarın. Işığın açığa vurduğu her şey görünür. Çünkü görünen her şey ışıktır. Paulus'tan Efeslilere Mektup 5. Bölüm 8 ila 9. ayetler 11. ayet 13 ila 14. ayetler Kutsal kitapta karanlık Tanrı'dan kopuk, alakasız, günahlı bir yaşamla bağlantılıdır. Işıksa paklığı, gerçeği ve kutsallığı tanımlar. Paulus Efesliler 5'te bir zamanlar karanlıktaydınız demiyor. Bir zamanlar karanlıktınız diyor. Karanlıkla kuşatılmış değildiniz. Bizzat siz karanlıktınız. Sizi tanımlayan günahtı. Mesihteki yaşamınızdan önce böyleydiniz. Ancak artık Rab'de ışıksınız. Daha önce karanlık olduğunuz halde hayatınızı Mesih'e teslim ettiğiniz için artık ışıksınız. Sizde hüküm süren artık günahınız değil, Mesih'tir. Sizi tanımlayan artık günahınız değil, müjdedir. Orijinal metinde yürümek olarak geçen yaşamak ifadesi Hristiyan yaşamınızı sürdürme şeklinize karşılık kullanılmaktadır. Işıksanız, ışık çocuğu olarak yaşamanız gerekir. İsa ile ilgili gerçeği biliyorsunuz. Paulus'tan Efeslere mektup 4. bölüm 20 ila 21. ayetler. Bildiğiniz ve inandığınız gerçek hayat tarzınızda görünmelidir. Işığın meyvesi iyi, doğru, ve gerçek olan her şeydir. Mesih'teki yaşam meyve veren bir yaşamsa, günahlı yaşam meyvesiz demektir. Karanlığın işleri hayatınızda iyi bir meyve vermez. Geçici zevk veren suçlarınız olabilir ama bunlar sizi daha fazla aç bırakacaklardır. Cinsel ahlaksızlıkta bulunanlar, pak olmayanlar, aç gözlüler, açık saçık ve budalaca konuşanlar söz dinlemeyenlerdir. Paulus'tan Efeslere Mektup, 5. Bölüm, 3-7. Ayetler Burada elçi, söz dinlemeyenlerin günahlarını ortak olmamamız için uyarıda bulunmaktadır. Karanlığın meyvesiz işlerine katılmayın. Tersine bunları Mesih'in ışığına getirin. Işık ve karanlık birbirine karşıttır. Eğer hayatınızı Mesih'e teslim ettiyseniz, ışıksınız. Artık ahlaksızlıkların peşini bırakmalı ve ışık olarak, Cinsel günahınızı açığa çıkarmalısınız. Günahınızı karanlıktan söküp sürükleyerek çıkarın ve bir yanıt talep edin. Kötülük olduğu gibi görünsün. Günahınızı Mesih'in ışığına getirin. Kapalı bir kapının ardında kaç kez pornografiye baktınız? Duş yaparken kaç kez mastürbasyon yaptınız? Kaç kez gizlice çıplak resimlere göz gezdirdiniz? Gizlice yapılan şeyler o kadar korkunçtur ki bunlardan söz etmek dahi ayıptır. Paulus'tan Efeslere Mektup 5. Bölüm 12. Ayet Mesih'in ışığı karanlıkta parlasın. Karanlıkta tek başınıza mücadele etmekten vazgeçin. Işığın vurduğu her şey göze görünür. Işık parladığı zaman karanlık karanlıkta kalamaz. Işığa dönüşür. Kötü işleriniz öldürülür. Paulus'tan Galatyalılara Mektup 5. Bölüm 24. Ayet Ve yaşamınız Mesih'in ışığıyla değişir. Paulus'tan Efeslere Mektup 2. Bölüm 1-10. Ayetler 5. Bölüm 14. Ayet Siz Mesih'te ışıksınız. Şu anda bundan kuşku duyuyor olabilirsiniz ama bu doğrudur. Işık olduğunuz için hayatınızda karanlığı ve günahı hoş görmeyin. Mesih'in ışığı günahlı eylemlerinizi aydınlatsın. Yaşamanız gerektiği gibi yaşayın ışığın çocuğu olarak yaşayın. Düşünün. Yuhanna 3.19.21'i okuyun. Kendinize şunu sorun. Işıktan nefret ediyor muyum? Ya da gerçekte yaşıyor muyum ve Mesih'in ışığına geldim mi? Düşünün. Karanlıktaki işlerinizi ışığa getirmekten korkuyor musunuz? En korkutuncu olan şey nedir? Buna engel olan şey utanç mı? Harekete geçin. Mesih'in ışığının günahınızın üzerinde parlaması için Blight.